Ana. Yağmur yağıyor. Oğlum bunlar kim lan? elli level çok korkutucusunuz. Ben şunlarla bir dost olayım. Dur dur. Oy bunlar kabul etmedi. Gelip sizi geri geleceğim, sizi keseceğim lan. Geri gelip sizi keseceğim oğlum. Dua edin, az önce öldüm bak. Ölmeseydim bittiydiniz, biliyor musunuz? Geri gelip sizi keseceğim. Zaten yağmur yağıyor. Kanka ben yanıma arkadaş edinmem lazım ya. Benimki kim? Benim yandaşım bu kırk altı level. Ya şu elli sekiz level alfa kendime yanıma edineyim ya. Gel lan yanıma. Millete dalacağız. Boş yapma gel. Hadi sen de bendensin zaten. Al çağırma al. Artık bendensin, uzatma. Gel yanıma. elli sekiz level adam işime yarar. Heh, bu da kırk altı var. Seni de seni de alayım. Sen de kırk altısın. Gel buraya. Al etkilen. Hadi hadi etkilen. Hadi gel hadi uzatma hadi. Bendensin. Hadi üç kişi gidelim. üç üç dört toplam dört kişi dalmamız yok mu herkese? O zaman tu diye böyle tükür kardeşim. Tu. dört kişi birden tükürelim. Hoy, içinden geçtik. Heh. Aferin aferin aferin. Yiyin yiyin. Gelin gelin ya, soylarını kurtaralım. Nereye gidiyorsunuz oğlum? Öyle saçmalık mı olur? Tükür kardeşim. Puh. Kafamdan tükürüyorum resmen. Bak uzaktan tükürmeler geliyor. Soyunuzu kurutacağım lan sizin. Önüme gelenin soyunu kurutacağım. Artık tüm dünyaya ben ben, ben hükmedeceğim. Zaten demin göktaşı yağdı. Her an hepimiz ölebiliriz. Ölmeden bari dünyaya hükmedeyim. Alfa mı orada? Alfa mı o? Gel lan buraya. Alfa mısın sen? He? Ekibini mi koruyorsun sen? Sen ekibini mi koruyorsun? Ne oldu? Şok oldun değil mi dört kişi dalınca? Eee bitti. Bitti. Bütün ekip bitti. Yiyin gençler yiyin. Karnınızı doyurun. Yiyin. Afiyet olsun. Hayırdır? Sinirlendin mi? He? Kükrerim lan sana. Sen kime sinirleniyorsun lan? Ne oldu? Dört kişiyiz lan biz. He? Kime sinirleniyorsun reis? Varsa derdin çıkışta halledelim yani. Adam yerim. Yani gerçek anlamda yerim. <laughs> Yiyorum çünkü. Eee siz? Puh. Bak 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 bak. Ya korusanız lan beni. Koruyun lan başkanınızı. Allah belanı, ölüyorum. Uç uç uç. Uçarak kaç, savunma mekanizması. Ölüyorum lan. Beni bir türlü korumuyorsunuz. Ne biçim adamsınız siz? on dört canım kaldı. Böyle arkadan da alayım ben. on dört can ne ya? Bir daha ölmeyeyim. Ye şunu ye ye ye. on üç canım kaldı. Şunu ye. Ha benimkiler ölüyor. Lan benimkileri kesiyorlar.
Şuna dalın. Ay ay ay, bizim adam gidiyor. Bizim adam gidiyor. Hayır, öldürdü şerefsiz. Bu savaştan bir mağlup çıktık. Bir kişi öldü lan. Gençler, soyunu kurutmamız öyle kolay olmadı. Tükürün tükürün. Şunları yiyin bir. Can doldurun, can doldurun. Ne oluyor lan, tepede bir şey var. Ana, uzay mekiği. Uzay mekiği ne iş? Venza, Maxis. Uzay mekiği var. Ne yapıyor lan uzay mekiği? Ne oluyor lan? Hacı ne oluyor? Ee, dur bir şey olacak. Dur bekliyorum. Ana! Beni al, beni al, beni al. Merak ediyorum, beni al. Ne olur beni al. Beni al. Lan bir tane yaratık aldı. Ana aldı gitti. Beni alaydı öç. Dur daha burada. Nerede? Yok gitti. Sesini duyuyorum ama gitti. Aha burada. Dur gölgesi burada. Beni al, beni. Al beni lan. Uzay mekik istiyor. Lan beni al, beni öç. Adamları alma, onları ben soyunu kurutacaktım. Şerefsiz, beni niye almadın? Şu gölgesinin altında durayım. Uzay mekiğine gitmek istiyorum. Ha, gitti. Gitti. Işınlandı. Sesi duydunuz. Bari şunun soyunu kurutayım. Son kişi kalmış. Puh. Hayırdır la, elli level'sınız diye şekil mi yapıyorsunuz am? He? He? Şekil misiniz lan siz? Şekil üç kişiyiz ama üç, bir, iki, üç, dört, beş, altı kişiler gençler. altı kişiyi dalabilir miyiz sizce? Önce alfaya değil, önce küçüklere dalalım. altı kişiyi dalamayız, alamayız. altı çok. Çok vuruyorlar şerefsizler. Puh! Ay çok geldi, çok geldi. Çok geldiler. Lan bizimkini araya aldılar. Bizim adamı araya aldılar. Kaçma lan kaçma, gelsene buraya. Bizim adamı kestiler oğlum. Araya aldılar bizim adamı. Bak bunlar da izliyor bak, meslek lisesi önündeki gibi. Ne izliyorsunuz oğlum? Dal kardeşim, on altı canım var. Dal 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 dal. Ölmeyeyim lan. Ölmeden uçacağım. Ölmeden uçacağım. dokuz canım var. Biz bunu alırız. Şunu alıp gidelim. Sen onu al, sen onu al. Allah belanı versin, ölüyorum. Tamam sen. Hacı gel buraya. Hacı buraya gel. Çok yaralıyım, dur. Can lazım. Gideyim de şunları yiyeyim. Yiyeyim yiyeyim. Can doldurmam lazım. Dalma dalma, sakın dalma. Ye şunları. Ye de can doldur. Bizim adamı da araya alıp öldürdüler. Oyunda çok tuhaf şeyler oldu. Göktaşı yağdı, yağmur yağdı, uzay gemisi geldi. İlginç şeyler oldu oyunda. Uzay gemisi adam hayvan çaldı lan. İnek çalan uzay gemileri gibi. Allah Allah.
Şekil mi yapıyorsunuz oğlum? He? Keserim lan sizi. Ağacın arkasında saklanırsın öyle. Alırım aklını. Şekil mi yapıyorsun lan bana? He? Dal lan. Dal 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 dal. Buraların hakim benim lan. Uçarım kaçarım arı gibi sokarım. Dur can kasalım, dur dur. Çok da hakim olmayın, dur. Can kas azıcık. Ay adam araya aldılar. Şuna dalalım. Lan, ad lan adamım lan. Hayır ölme. Hayır. Çiftleşmem, evrimleşmem lazım. Böyle çok sıkıntı oluyor. Bir kükreyeyim de ay kaç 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 kaç. Topuk topuk topuk. Savunma mekanizması topuk. Topuk topuk topuk. Lan oğlum topuk. <laughs> Topuk kardeşim topuk. Abi vallahi abi abi sizin olsun ha, haklısınız abi. Bokunu yiyeyim abi, bırak beni abi. <laughs> Lan benim adamlar nerede? <laughs> Ben yuvama gitmeliyim. Abi bokunu yiyeyim abi, bırak beni abi. Yuvama beklerim lan sizi. Hadi hadi. Ve geri geleceğim, ananızı belleyeceğim. Bekleyin. <laughs> Abi vallahi özür abi. Benim özellikler bana yetmiyor. Ben bir yeni bir ağız mağaz ekleyeyim. Canım falan daha iyi saldırsın. Böyle az oluyor. Niye herkes bana kızgın ya? Ben herkese saldırıyorum diye mi kızgın acaba? Oy bir sürü özellik gelmiş. Bu ne? Etkileyicilik, charm. Şuraya takalım bunu. Kıçımla etkileyeyim sizi. Büyük böyle çiçekli biçekli. Cicili bicili. Gizlilik. Hmm, şöyle gizli gizli gidebiliriz. Çok gizliyim kardeş. Şu kanatları satalım. Yerine şunları alalım. Bunlar daha iyi uçuyormuş. Kelebek kanadı. Tek kanat mı oğlum? Bu ne bu? Dört kollu değil de dört ayaklı mı olsa? Şu kolu satıyorum. Şu kolu satacağım. Kolu, eli falan sattım. İskelet yapısı biraz... <laughs> You, you, ay. Okey. <laughs> Okey. Ee, kuyruk gibi görünmüyor. Dur. Dur o, kuy o pek kuyruk gibi görünmüyor. Dur. Dur abi. Bu arada şu kanat daha iyiymiş. Ejder kanadı var lan bende. Oy, kollarımda ejder kanadı oldu. Bu daha iyiymiş. Kelebek kanadı değil, ejder kanadı daha iyiymiş. Bir şey soracağım. Ayak koymasam sürekli uçabilir mi? Şöyle yapsam Allah aşkına ben bir ayak koymak istemiyorum. Sürekli uçar mı acaba? İki tane kanat koysam. Ayaksız olsun. Ben sürekli uçmasını istiyorum. Bir denemek istiyorum Allah aşkına. Ben sürekli uçabil... Çünkü uçmak çok güzel hissettiriyor. Hatta üçüncü kanadı da koyayım. Uçar mı ki? Bir deneyelim. Uçar mı? Sizce uçar mı? Bir deneyelim. Uçabilir belki sürekli. Ve ayağı yere basmazsa falan nasıl olacak? E, yürüyor gibi hissediyorum.
Yo, üç kanat hiçbir özellik yapmadı. üç kan... Gençler ayak o eh, sürünüyor. Sürünüyorum. Ve sürünürken iğrenç bir ses geliyor. Bak şu tükürükler aha. Puh diye böyle. Beşinci seviye. Zehir tükür anasını satayım. Adam böyle desin ki ne oluyor lan? Tek göz, tepe göz değil de artık şu üç tek ama üç gözlü böyle. İlginç bir göz olsun. Hadi bakalım. Bu arada bu ağzım cidden artık yetti bana. Bu ağızdan ağzı görmekten bıktım. <laughs> Bu ne lan, solucana benziyorum. Kafam ne biçim öyle ya. Isırma seviyesi beş olan bir ağız takmak istiyorum. Şu. Bu ne böyle, Hello Neighbor'daki komşunun şeyine benzedi. Gözü şuna yapalım. Göz şöyle olsun böyle. Sinek gözü olsun böyle. Manyak bir ilginç bir göz olsun. Tükürük gene aynı kalacak maalesef. Pa- D N A yok. Rengi değiştirelim. Turuncu olsun bu sefer de. Evet. Korkutucu bir şeye dönüştüm. Rengimle birlikte. Güzel zıplıyorum. Güzel zıplıyorum. Tamam. Ee, var mı artistliğin? He? Gerçi seviyem aynı ama. Hayırdır la? Puh. Oy, toplu dalıyorlar. Bunlar ne? Örümcek mi oğlum bunlar? Oğlum tek tek gelin lan. Tek tek gelin. Benimkiler de hiç yardıma gelmiyor. Benimkileri ben kendi tekrar kendime arkadaş olarak getireyim. Gençler bir yardım, bir el ataydınız be. He? Çok uzak değilsiniz zaten. Hani bir el atsanız çok iyi olurdu. Tamamdır. dört tane, üç tane arkadaş edindik. dört kişi dalmamız yok mu şunlara? Gelin gençler. Baba baba. Anam! iki yüz elli level. Ecdadınız eviyim. Biz bunu öldürebilir miyiz lan? Şunla bir dost olayım lan. iki yüz elli level şey can. Dans ediyor. Hacı bizde bu dans var ya. Ha, olmaz mı? Sen de iki yüz elli levelsin. Sen de dost olmak iyi olurdu. Poz veriyor. Bizde de bu var. İyi böyle küçük versiyonu. Dans. Hadi hadi ben buna dost olayım. Ha. Oğlum iki yüz elli level. Yani can. Ve galiba sona geldim. Beynim. Ah kafam. Allah'ım beyinden ölüyorum. <laughs> Çok fazla beyinden öldüm şu an galiba. <laughs> Bir şey oldu, emin değilim. <laughs> Fazla beyinden gitti beyin kafa. Tebrikler. Beynin tamamıyla gelişti. Üçüncü aşamaya evrilmeye hazırsın. Okey. Evrilelim.
yüz altı canım oldu bu arada. Hepinizi yerim. Evrilelim bakalım üçüncü aşama neymiş. Tarihsel olarak neler yapmışım, gelin bakalım tek tek. A, beş aşamalı. Birinci aşama bakteri olarak. İkinci aşama karada. üç şurada. dört şurada. beş. beş, beşinci aşama uzay. Ha. Bak böyle başlamışım. Çok salak gibi. Şu hale gelmişim. Şunlarla dost oldum falan filan derken. Ee, e, beynim geçti. Arka, ar, şeyi, arkadaşı kaybettim. Kanat manat taktım. İyice full öküz, full yemekten gittim. Hiç sosyal olarak gitmemişim. Full yemişim herkesi. Öküz gibi yemişim. Caniyim. Bir sonraki aşama ne kanka? Bir sonraki aşama ne merak ediyorum. Ya böyle kalsın, yok D N A aman ha. Para mı kaldı? D N A kalmadı. Yok, bırak kalsın böyle. Bir sonraki aşama ne? Bunu ben bilmiyorum. Oraya kadar çıkamadım hiç. Aha. Sıçıyor. Ne, ne oluyor lan? Ateş yakmayı mı öğreniyorum? Toplanın buraya. Şş, ders vereceğim. Toplanın. Toplanın. Ne oluyor lan? Aa, alet kullanmayı öğreniyorum. E? Alet kullanmayı mı öğreniyorum? Ne oluyor oğlum? Tam olarak ne olduğuna emin değilim. <laughs> What? Komikti, dur, komikti. Aha, aklına bir fikir geldi. Bir şey yapıyor. Ateş yaktı. Baya insanlığın gelişimi gibi, böyle maymundan geldik diyoruz ya. Direkt bakteriden geliyor. Ay, kral oldum, kral oldum. Bir şeyin kralı oldum, dur. Tebrikler. Sen tribal aşamadasın. Tribal ne bilmiyorum. Geleneksel bir şey. Ateşi buluyorum bak. İlginç bir şeyler oluyor, dur. Oyun çok güzel bir yere gidiyor. Biz bu oyunu full'e getiririz. Uzay aşamasına kadar çıkarız. Tabii sizin beğenilerinize bağlı. Lütfen beğenin. Lütfen. Ben de çok merak ediyorum sizlerle birlikte. Hani lütfen. <laughs> Elimden geldiğince de hızlı atmaya çalışayım ben de. Ben de öküzlük yapmayayım, doğru. Kabile kurdum lan. Konuşuyorum. Okey. Konuşuyorum lan. <laughs> Çok sevimli tipim var. Aa, yeni kıyafetler falan. Bir dakika. Oyun bir dakika. Oyunun yapısı değişti. Tıkla diyor. Oyun stratejiye döndü. Ne oluyor? Şuna bas diyor. Basayım. Bir dakika. Aa, kabilelerimizin, biz kabileyiz şu an. Kabilenin kıyafetini yap diyor. Kıyafet mi? Ha, üstümüzü başımızı örtmeyi mi öğreniyoruz? Ne güzel cıbıl cıbıl dolanıyorduk ya. Kask. Onunu satayım. Çok güzel. Bak hem sosyal hem de saldırı özellikleri olan şeyler var. Bak şu sosyalmiş mesela. Yüzüme maske. Oğlum çok güzel lan.
Bak şuraya hem sosyal hem de saldırı özelliği ekleyeyim. Çok iyi ya. Şöyle olsun lan, korkutucu olsun biraz. Oğlum süper ya. Yemin ediyorum süper. Dur, bunlar free. Bak artık D N A pu- puanı kabile puanı olarak değişti. Şapka. Bunlar şapkaymış. Bak şimdi burada sağlık şapkası var kafaya. Gerçi benim şapka olan yerde, kafamın olduğu yerde gözüm. Bu neyim lan benim? Gözüm mü benim bu? Hacı şunu bir şuradan çıkartabilir miyim? Bu benim gözüm ya. Toplama şeysi gelmiş. Artık topluyorum böyle. Gathering diyor. Toplama ve saldırı gelmiş. Şunu kafama tak böyle. Şu arkada dursun. Kabileyim ben. Hani e, meyve sebze toplayacağım galiba. Zırh. Toplama zırhı mı? Sosyal mi? Saldırı mı? Toplama zırhı olsun. De bu zırh çok küçük duruyor. Ya da ben biraz şey duruyorum. Bunların yerini değiştiremiyor muyum abi? Böyle mi kaldı? Bunu bilseydim değiştirirdim. Böyle mi kaldı cidden? Yerlerini değiştiremiyorum. Şu olsun. Yanları korusun. Abi böyle kalmasın. Lütfen değiştirebileyim ya karakterimi. Lütfen böyle kalmasın. Omuzlar. Kardeşim omuzlarımı şöyle... Bu nasıl omuz korumasıysa. İnsan, insan için yapılmış bunlar da. Ben insan değilim. Sorun orada. Şöyle küçük omuzlu. Heh. Uhuhu, değişik bir şeye dönüşüyorum. Dur. Sembol. Kabile sembolüm mü? Nereme takacağım bunu? Sembolümü şuraya taksam iyi olur böyle. Hayır, böyle değil dur. Hayır böyle değil dur. Şöyle. Şu sembolüm olabilir. Hani kralım lan ben. Son olarak bunlar da detaylar. Yüzük. Al. Koluna böyle kolluk ekle. Ayağı da ekle. Oh! Kabileyiz lan biz. Ay çok korkunç oldum. Tam kabile. Böyle kuyruğumu da yüzük ekleyeyim de tam olsun. Kuyruğuma şunu ekleyeyim. Sakalmış. Sakalım. Ay sakal da ekleyebiliyorum. Dur. <laughs> Bıyıkla. <laughs> Ya çok güzel. Okey şimdi bu kadar olsun. Like'layalım. Abi keşke ben bilmiyordum ki ama neyse ki strateji gibi oynayacağız şu an galiba. E şimdi Nike kardeşim. Evet gençler oyun artık e, az önceki formundan çıktı. Mesela şuraya gitme diyeceğim bunu.
Şuna bas diyor. Basalım. Ne olacağını ben de merak ediyorum. Şurada mesela bu kabilenin başıymış şu. Şunlar da şeyler mesela. Bunlardan birini tıkla diyor. Tıkladım. Grupladım. Evet. Et toplamak için diyor bir araya topla bunları diyor. To- grup yaptı. Birine saldırtırabilir miyim? Şuna saldırın lan. yüz level'sınız oğlum. Şunlar, biz bunları yok ederiz ya. Kabile oluşturmasınlar. Saldırın. Ateş bombası atabiliyorum. Allah'ım. Ateş bombası at kardeş. Ay ay lan ne oluyor lan? Lan kendine niye attın manyak? Saldırın oğlum. Kabile reisi yüz elli dokuz level lan. Tuzak kurabiliyorum. Kardeşim toplayın, et toplayın. Keşke hayvancılık seçseydim ya. Çok saldırgan bir insan oldum. Et toplamaya bak. Dur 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 dur. Ete bak. <laughs> Çok iyi. Devam. Kabileye et topluyorum. Etler buradan yenecek. Bir tane de bebek ekle diyor. Bebek. Abi çok iyi değil mi? Mesela şuraya tuzak kurun, tamam mı? Mesela tuzak kuruyor şu an. Bak. Tuzak kurdu. Gelince adamlar tuzak, tuzağa gelince dalacağız galiba. Ya da zehirli tuzak kurdu. İlginç şeyler yapıyor. Bebek ekleyeyim dur. Aha yeni bir kabile çıktı. Ne oluyor lan? Wow! Başka bir kabile de diyor. Başka birileri de kabile oluşturdu diyor. Kabile şefin diyor olmadan diyor savaşa girebilirsin ama sosyal şeyler yapamazsın diyor. Lan yanlışlıkla fotoğraf çektim. Hani sosyalleşemezsin kabile şefin olmadan diyor. Bak şurada bir tane. Aha. Anam dokuz yüz level bir şey var. Lan lan dokuz yüz level lan. Kabileye dalıyorlar. Biz de dalalım. Çok pis level atlarız. Dal dal dal. Çok pis level atlarız. Dalın. Yardım edin lan adamlara. Aşırı level atlarız. Çabuk çabuk neredesiniz oğlum? Uça uça gelin. Epik bir şey geldi. Kurbağa dalıyor. Abi gerçek kurbağa. Ay biz şu anda kurbağanın daha küçüğün daha küçüğün organizma kadar bir şeyiz. Aa şu an netleşti kafada. Saldırın oğlum saldırın. Saldırın dokuz yüz level lan, çok pis level atlarız. Biz bu kabileyi koruyun. İlk kabile bu. Bu bizim dostumuz olsun. Diğerlerini de biz öldürürüz.
Ölmeyin ama ha. Şş. Bak şş, ölmeyin bak, yüz elli levelsin. Kafanı kırarım seni. Sakın ölme. doksan yetmiş canım var. Hepsinin artık bak. Hepsinin artık tek tek kendi ismi var. Reis senin canın azalıyor. Seni kaçıracağım. Seni kaçıracağım. Hadi bir iki tane daha dal, seni kaçıracağım. Kaç kaç kaç, sen kaç sen kaç sen kaç sen topuk. Sen topuk. Şimdi geri dal. Şimdi geri dal. Şimdi geri dal. Kabile reisin, reise de alsın. Reisin yüz can. Epik bir şey kesiyorum. Dur. Ben bunu keserim. Bunlar da hiç yardım etmiyor ha. Vahşi hayvanlar geliyor diyor. A, şeyimi. Aa, vahşi hayvanlar yemeğimi çalmaya gelmiş. Keserim ki onları. Hadi şunu bir keselim bitsin. Bu kabile reisini kaçıracağım. Dur. Ölecek lan reis. Lan reis ölecek. Hadi hadi. Çok çok pis canlı indirdim. Reisi kaçır. Reisi kaçır. yirmi dört canı var. Reisi kaçır. Reisi kaçır. yirmi dört can hiçbir şey. Reisi kaçır. Siz de alın. Siz de alın. Siz de alın. Reisi kaçır. La reis öldü. Allah belanızı versin. Reis öldü. Sığırlar. Dalın, yirmi sekiz canı var. Kestik hadi. Hadi bir kişi kaldı. Hadi. Epik bir canavar kesiyoruz. Hadi keseriz be dört. Ay kestim. Kestim. Reis öldü ama kestim. Epik bir canavar kestim. Yeni bir yeni reis doğacak. Doğma süresi varmış. Dur. Şerefsizler hiç yardım etmediniz. Allah sizin belanızı vermesin. Oğlum epik canavar kestim lan. Yeni bebek çıksın. Yeni bebekler çıksın. Yeni bebekler bak bak benim yemeğimi çalmaya gelenler varmış. Siz kimsiniz lan? Baba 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 çalmaya mı geliyorsun sen? He? Sakın sakın yemeğimi çalmaya gelme. Sakın sakın sakın. İçinden geçerim senin ha. Sakın. Bir daha düşüneyim deme. Aferin. Sakın düşüneyim deme. Aklından bile geçirme. Bebekler büyüsün. Zaten göstereceğim ben size. Heh, reisim çıktı. Reis gel reis. Değerli kabile reisim. Burada epik bir hayvanı kestik seni feda ederek. Sen adamsın. Yeni bebekler, yeni bebekler çıksın. Siz de gidin toplayın, toplayın. Biz bu hayvanı boşa mı kestik lan? Sen burada ne dikiliyorsun? Bebek ekleyin, bebek çıksın. Aa, gelişmek için ya yeni kurulan kabileleri fethedeceğim ya da dost olacağım. Şu kabileyi mesela. Gelişmek için ya da fethedeceğim ya da dost olacakmışım gelişmek için. Öyleymiş. Bu kabileyle dost olmam. Bu kabile şerefsiz. Bana yardım etmedi. Yok edeceğim bu kabileyi. İçinden geçeceğim. Kabilenin içinden geçeceğim ama bu videodan bu kadar olsun. Save diyelim. Belki e, videoyu ikiye bölerim. bir saat otuz dakika oldu. Bunu nasıl atacağım bilmiyorum. Hadi bakalım, bu videodan bu kadar. Umarım beğenmişsinizdir. Beğendiyseniz aşağıda videoyu beğenmişseniz basmata çekin. Ben hala kanalıma abone değilseniz aşağıdan abone olup soldan çıkan sizler için seçtiğim videolara bakabilirsiniz. Bir sonraki videoda görüşmek üzere. Dediğim gibi videoyu beğenirseniz hemen devamı gelecektir. Kendinize iyi bakın. Hoşça kalın. Çok güzel gidiyor. Ben Enes ve